Evet arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ulu Cami'deyiz. Diyarbakır Ulu Cami. Dünyanın 5. alemi şerifi, önemli bir mesciddir burası. Önemli bir camidir. Camiyi de biraz göster. Camiyi de biraz göster. Cami bu taraf, bu taraf. Evet arkadaşlar. İşte bu metafizik saldırılar hakkında konuşacağız. Arkadaşlar bu Ayet-el Kürsi meselesine iyice bir bağlanmamız gerekiyor. 21 defa okumamız gerekiyor ve insanların gerçekten anlaması gerekiyor arkadaşlar. İnsanların camideki namazını da çekmek istedik. Böyle bir güzel bir ortamı göstermek istedik size. Evet arkadaşlar, kesinlikle vazgeçmek yok. Bazı kardeşlerimizin 5. kat bina, 5. kat binada Ayet-el Kürsi'yi okuyor ve uyuyor. Şeyhin sesi de güzel maşallah. Hocamın sesi çok güzel. Böyle bir taraf bu tarafta çek. Hem ayeti de dinlemiş olursunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi 5. katta bir evde bir kardeşimiz bu Ayet-el Kürsi'yi okuyup uyuyor. Ondan sonra gerçekten de bir saldırı oluyor. Nasıl bir saldırı? Pencereye bir ses geliyor böyle. Ama 5. katta kim çalacak? O pencereyi. Hani balkonun penceresini. Çok enteresan olaylar. Bazılarına yemek gitmiş. Melekler tarafından yemek gitmiş. Ayet-el Kürsi okudukları için. Demişler ki işte bu bütün Ayet-el Kürsi okuyanlara gitmiştir bu yemek. Bazı kardeşlerimize yemek kokusu gitmiş. Hani mükafat olarak. Bazılarına enteresan şekilde rahat uyumuşlar. Özellikle metafizik saldırıya uğrayan kardeşlerimiz rahat uyumuşlar. Hiçbir şey yok. Bazı kardeşlerimizde ise bir korku meydana gelmiş. Ben bunu analiz etmeye çalışıyorum. Yani bazılarına iyi gitti bu dua yapmamız.
اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب
Evet.
وعافية الأبدان والشاملة وعلما الصالح وسلم تسليما كثيرا كذلك برحمتك يا أرحم الراحمين.
Bazılarına da iyi gitmemiş. Yani bu enteresan bir durumdur. Demek ki bir frekansımızı yüksek tutmamız lazım. Özellikle bu cumartesi gecesi inşallah biz 200 kişi bulacağız arkadaşlar.
آمين والحمد لله رب العالمين.
200 kişi. Bunu sistemli şekilde yaparsak inşallah iyi olacak.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
İnşallah Allah kerimdir.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Euzu billahi ve şeytanirracim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Evet arkadaşlar. Bu şeyhimiz devam etsin. Ne hocamız?
هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
Bu tarafı da çek. Tamam, tamam, tamam.
هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار
Bu taşın içeri girme hali var.
المتكبر.
Görünüyor mu?
سبحان الله عما يشركون.
Bak. İşaret.
هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Sadakallahu azim. Evet.
الفاتحة.
Evet arkadaşlar. Fatiha'mızı da okuyalım. Allah'tan dileriz. Allah'tan bekleriz. Okuyan kardeşlerimiz de devam edebilir.
Evet arkadaşlar. Bir şekilde bu meseleye dikkat etmemiz lazım. Gerçekten de bu Ayet-el Kürsi'yle devam etmemiz lazım. Yerine hani artık bir saati saat cumartesi günü saati biz ne yapalım biliyor musunuz? Saat 12 yapalım. Allah'ın izniyle herkes hazırlıklı olsun. Güzel bir Ayet-el Kürsi zinciri olsun ve gerçekten de bizim bazı kardeşlerimize üzerine metafizik saldırılar var. Mesela bazı insanlara bir şey olmaz. Mesela bana saldırı yapıldı. Beni çektiler. Bazı insanlara bir sıkıntı geliyor yani. Bir sıkıntı, uyuyamama hali, korkma hali oluyor. Çünkü hiç yaşamamışlar ya da yaşamışlarsa bile bir sıkıntı yaşayabiliyorlar. Bunları kırmamız gerekiyor. Bu zinciri kırmamız gerekiyor. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Yoksa gerçekten de bizim zorumuz iyi değil. Çünkü birçok insan gerçekten de kötü zamanlar geçiriyor yani. Bazı insanlara şekil olarak görünüyorlar, bazı insanlara ses. Mesela birkaç evden çıktığını duydum. Mesela varlıkların çıktığını. Bazı yerlere, pencerelere tıkırtılar. Bazı yerine yemek. Hani bu Ayet-el Kürsi'yi okuyanların yemekle Allah Teala mükafatlandırdığı meleklerle. Hani bunlar bizim takipçilerimizdir ha. Bizim bana ulaşan Instagram'dan, işte WhatsApp'tan ulaşan kardeşlerimizin söyledikleri şeylerdir. Hani ben onun için arkadaşlar bu meseleye iyice bir kulak kesilelim ve şeytanın oyununu bozalım. Bazı şeytanlar Ayet-el Kürsi okunmasını sevmezler. Çünkü Ayet-el Kürsi de önemli bir Bakara suresinin en büyük ayetidir yani. Büyüktür, kutsi bir ayettir. Tabi bunun faziletleri de çok güçlüdür. Ve İsmi Azam içinde vardır. İsmi Azam'ı okuyan gerçekten de büyük bir güce sahip olur. Allah'ın takdiriyle melekler ona yardımcı olur. Tabi böyle olunca bazı kardeşlerimiz de bunu okuyunca tabii ki bu metafizik saldırılar olabilir. Hani yapmasınlar diye korkuturlar ya da fazla başka rüyalar gösterirler, kötü rüyalar gösterirler ki olmasın. Önünü kesmek istiyorlar. Çünkü bunun faziletini biliyorlar. Onlar da Ayet-el Kürsi'nin faziletini biliyorlar ve bunun gücünün kesilmesi için, bizim şevkimizin kırılması için yapılıyor. Metafizik saldırılar. Bunu yapanlar bellidir. Yani kim yapıyor? Bunlar bellidir. Geceleri uyumazlar yani. Çok kötü işler yapılıyor. Bunun farkındayız. Onun için devam edeceğiz arkadaşlar. Yani bu meseleye devam. Her gece yapabilsek iyi olacak. O her gece meselesi de insanların kendi düşüncesi olsun. Yani kendi durumuna göre müsait olanlar her gece de saat 1, 12'den başlar. 2 biraz geç oldu arkadaşlar. Hep herkes dedi çocuklar okula gidiyor, işte sıkıntı oluyor diye. Hadi Bunu hafta içi 12 ama cumartesi de 1'de başlasak da olabilir yani 1'de. 1'den başlasak iyidir. Hafta içi 12, hafta sonu da 1, yani cumartesi günü 1 olsun yani 1. Ve cuma günü de. Çünkü hafta sonundan geliyor ya, insanlar okula gitmez. Onun için cuma ve cumartesi 1 olsun ama önemli olan cumartesidir. Önemli olan cumartesidir. Cumartesi günü sorunlu yapalım onu. Mecburi her hafta bunu yapalım. Saat 1 olsun iyidir arkadaşlar. 2 biraz geç olabilir ama 12 de çok erkendir. Yani 1 iyidir arkadaşlar. Bir sayısının önemi de var. Oradan biz başlarız inşallah. Büyük bir güç istiyorum. Yani geçen de ben 40 kişi demiştim. 100'e yakın insan çıktı birincide. Bu sefer ben 250 yapacağım arkadaşlar. 250 hedefimizi büyütelim. 250 kişi olsa gerçekten daha iyi olacak. Daha büyük bir enerji olacak. Yani bu kelimelerin frekansları vardı, ayetlerin frekansları vardı. Bunları iyi kavramamız lazım. İyice okumamız lazım. Ve gerçekten bu kötü varlıklar, mesela kötü metafizik varlıklar, kötü ruhaniyetli insanların o düşünceleri ve saldırıları kesilsin. Çünkü bu bir savaş gibi bir şey yani. Savaştır yani bu. Görünen savaşlar var. Bir de görünmez olan savaşlar var. Bak görünmez savaşlarda görünür hale geldi. Çünkü insanlara saldırıyorlar. Yatakta sıpratıyorlar. Dövüyorlar. Gösteriyorlar. Pencerelere saldırı var, eve saldırı var. Ama bazı insanlara da yemek getiriliyor. Çünkü onlar o merhaleyi aşmıştır. O kademeyi aşmıştır. Onlar biraz daha ruhaniyetleri değişiktir. Onun için onlara yemek götürülmüş melekler tarafından. Allah bizimle olsun. Gerçekten de Allah bize yardımcı olsun arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir de bize bu sonda bir de bir Diyarbakır Ulu Camii'de bir gösterdikten sonra kapatırız inşallah arkadaşlar. Allah bizimle olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ulu Camii'den hepinize dua ediyoruz. Allah bizi tüm kaza belalardan ve kötü varlıklardan, metafiziklerden korusun arkadaşlar. Allah yardımcı olsun bizlere. Teşekkürler.